Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu dam beni boğuyor. <laughs> Sabahtan beri dilimize dolanmış bu şehir bizi boğuyor diye.
He.
Bu dam bizi boğuyor artık arkadaşlar. Damımızı arkadaşlar boyaya başladık Allah'ın izniyle. Astarını çektik. Güzel bir şekilde astarını çektik. Hem bu yan tarafına, bak şöyle gösterelim. Hem o tarafa hem bu tarafa boydan boya astar çektik arkadaşlar. Kümeslerin içine de çektik. Bir şöyle ufaktan da bir gösterelim. Bu arada bu kapı saclarını da taktık çünkü artık soğuk rüzgar var. Kuşlar bize de elektrikte kalmasın diye şey yaptık. Nasıl bembeyaz olmuş. <laughs> Şimdi burayı yaptık. Aynı şekilde diğer kümesimizi de yaptık. Şu kümes nereden baktın? 2-2,5 senedir böyle hiç boya değmemişti.
Boya değil.
Burayı da yaptık. Şöyle vurduk. Tertemiz mis gibi güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar burada kalsın. Gene kümesimizi kapatalım. Şimdi buranın boyasını aldık arkadaşlar. Duvar boyasını bitiriyoruz. Çok şükür.
Duvar boyası biterse gerisi kolay.
Aynen. O zaten şu an bir saate yaklaşık bitiririz yani şu an Yunus'la beraber Allah'ın izniyle yapacağız. Aynen. Bir saate bitireceğiz zaten, düz bir boya vuracağız. Yeşil renk bir boya aldık arkadaşlar. Onu vuracağız. Kapıları hangi renk yapalım? Şimdi damı yeşil yapacağız.
Kapı gene geldi siyahlıklar.
Şu önce biz duvarları bitireceğiz. Sonradan bu hafta içerisinde tekrardan şu tarafları boyayacağız arkadaşlar. Önce bu tarafın. Şimdi o boyayla bu boya farklı olduğu için farklı farklı gidiyoruz. Kapıları hangi renk yapalım? Şimdi fıstık yeşiline burayı boyayacağız. Kapılar ama hangi renk gider?
Ama siyah, siyah yakışır.
Siyah yakışır da. Siyah belli eder.
Nasıl belli eder?
Siyah da sıcağı çekiyor. Yani böyle albenisi olur yani.
He.
Ama biz hangi renk yapalım? Vallahi bilmiyorum.
Pembe yapak. Pembe.
Ay oğlum ya.
<laughs>
Seviyorum pembeyi.
He, ben severim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi başlayalım.
<laughs>
O diğer renkte oturduğunda o zaman şeye göre bakarız.
Nakışlı abi.
Bırak dişleri bırak. Açamazsın o kapıyı. Bir tane geldi. He. Abo ardizon sıçrıyor ha. Neyse yaptığımız yerde bunlar da gelsinler. Dişiler uçuyor bu arada.
Nakışlı.
Nakışlı der lan bozbozlu.
Bozbozun nakışı değil mi o?
He, bozbozlu nakışlı.
Alttan geliyor. Nasıl?
Nereye geliyor? Buraya doğru mu?
Yo. Sağlam kuşunda. Ha o çocuklara konamadı. Ha ona gitti ona kondu o çocuğa.
Var. He. Neyse hayırlısı. Şu alaca niye ayrı uçtu? Bizim değilmiş o alaca.
Oğuz abi.
Sarı müleması <laughs> zehir gibi oldu ha ortak.
He ya. Hani kuştan da uçuyor.
He, sağlam oldu. Uçması bir yandan da iyi oldu yani.
Gidici mi gidici bunlar?
Ulan mülemas var konar ha oraya.
Yo yo. Pazar günü ben Taner'e karıştırdım bunları.
Sarı müleması.
Battı gitti geldiler.
Şaka yapıyor.
<laughs> Vallahi. Kimseye olmaz o kuş.
Kişinin kanatları eksik ya, dayanamıyor.
Karışmış.
Aa, sağlam bir kuşuna karıştı kuşlar.
Hiçbir şey olmaz. Çıkar gelir bunlar. Miramaz başta kaçıyor. Hele bak.
Çok sevdim ya bu sarı mülemansı. Tam mülemas dediğin işte, anladın mı?
Orijinal.
Rengi falan şeyi sağ olsun Taner'den aldık onu. Ha geliyor. 6 ay çüt, 6 ay çüt edemedik bunu.
Adamın Yavuz'unu uçurduk biz. Adamın Yavuz'unu uçurduk.
Adamın yavrusunu uçurduk, kalp kuşu uçuramıyoruz bu damda. <laughs>
Daha varmış yerde kuş uçarmış.
He, daha iki tane daha varmış. Bu arada şu çütlü yerini de ayarladık arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Bir ışığı yaksana arkadaş. Bir şu kapıyı yapamadık lan. Ha geldi mülemasımız.
Onun bir şeyi yer vereceğiz ona ya.
Buraya güzel bir şekilde ızgarayı düzdük arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yaptık. Sandığı da versene reis. Bir tane sandık kaldı. Şurada boş yer kaldı. Şuradan sıkıntı aldım ben. Dedim ki onu da şöyle koyalım. İnşallah sığar, inşallah sığar, inşallah sığar. <laughs> Vallahi sığdı.
Vallahi buna koyalım gösteriyor ama.
Tamam hadi şu bir boşluk var. Bunu ekstra atmış oldum. Yani şuradaki sadece zemini görmemek için attık. Güzel bir şekilde kalıp gibi böyle düzlük arkadaşlar. Sadece birkaç tane şuraya kazık çakarsak tamam. Şuranın üstüne de diğer kümesten boşaltacağımız ızgaraları da şöyle şu tablaya şuraya atacağız. Bu üstte bu sene şey koymayacağız. Sandık koymayacağız. Şu eski sandıklarımızı hep attık zaten biliyorsunuz. Şu iki tane büyük sandığımız vardı. Bir tane o köşeye koyduk. Bir tane bu köşeye koyduk. Aslında var ya, bunu yaptığımızda bu rafı komple alttan bile yapsak da işte yarın bir gün temizlemek için zor olurdu.
Zor olur.
Şu an bu şekilde bak mesela aynen dediğim gibi böyle.
Bu şekilde daha güzel aslında, daha güzel. Yavru aşağı düşmez, bir şey olmaz. Yani kanattan da mı çıkarlar?
Aynen öyle. Bir de biz altını rahat bir şekilde temizleyebiliyoruz, yıkayabiliyoruz.
Evet.
O yüzden sıkıntı yok. Burayı da bu şekilde bile tertemiz yaptık arkadaşlar. Izgara kullanın. Sağlık açısından şey açısından mükemmel yani. Bunu da yere döktük ama. Nereye gittiler? Boyayı karıştırak mı?
Nereye?
Boyayı açak mı?
Aynı normal şeyler değil mi?
He getir onunla geri yapalım.
Ortak getir. Şöyle karıştırak. Onu istiyorsan
Üstüne şu suyu dökeceğim sifona.
he sifona dök de gitsin ya.
Sifonumuz da var.
İçmeyecekler misem dama dökerdik. Damı da beyaz ederdi bari. Beni bu dam boğuyor. Şehir değil.
Ama çok farklıdır ya.
Harbiden gözümüz açıldı biraz.
Şimdi biraz şey yapar.
Şimdi aman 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 boyamızın rengine bir şey olmasın ha.
Sıçrıyor.
Şimdi herkes der lan bu renk ne? <laughs> Tam farklı dursun ortak.
Bu sefer çok farklı değil mi?
He.
Boşaltıyorum direkt.
Ortak onun içine bir su tutak mı?
Bunun içine mi?
He. Şey olmasın, bunun rengini açar ha yoksa.
Yok lan.
Vallahi. Bunun içine bir su tutak da. Bana eski boyacı derler bilirsin.
He.
Köyde namım var. <laughs> İnşaat boyamayla ilgili.
Zaten sen her şey var ya, sende kalıpçılık var.
Ortak ama nasıl boyadık değil mi bu evi, gördün mü sen videoyu?
He gördüm ya.
<laughs> Ama ne zaman ev paylaşsam vallahi bizimkilerden birine bir şey oluyor. <laughs> He, videoları kaldırdık ya.
Nazara geliniz.
Rengimiz bu arkadaşlar. Buna işte kapıların rengi nasıl olur bilmiyorum. Nasıl edeceğiz onu?
Tahta nedir ya ben?
Aha ne o?
Karıştırmıştım da bunu.
Şey mi? Şey tahtası mı?
Bence aşağıda da bu arada.
Ay malalan ya.
He ver onu ver.
Dur vereyim.
Sihire geçin.
Dikkat edelim. Oğlum elime bulaştırdın lan. Orta su tutalım ha. Az bir şey kalsın fırçalan yaparız ya.
He.
Kalsın kalsın içine biraz.
<clears throat> Kenarları yapmayı mı?
He kenarları yapmaya.
Tamam.
O kapaktakini sıyır. Hatta götür kapaktakiyle beraber ikisini içine sıyır sulan. He Yunus. Ben bildiğimi okurum diyeyim ya.
Az da zaten. Tamam bu böyle kalsın.
Rengimiz bu arkadaşlar.
Bu şekilde kalsın bu burada.
Aynen.
Malayı mı ben?
Güzel bir şekilde şimdi yapmaya başlayalım. Siftah yapalım. Önce astar çektik ki boya uzun süreli kalsın. Gider bayağı bir gider. Şuraya da küçük bir tahta yapacağım. Şöyle bir tahta yapacağım. Kuşlar çünkü buraya gelip konuyor ya. Buraya konduğu için şu duvarı mahvediyorlar. O yüzden kirletmesinler diye öyle bir şey yapalım. Şunun gibi var ya, basamak gibi bir tahta koyalım. Konmasalar duvarı kirletiyorlar. Yoksa tertemiz olur da.
Yani
Ne yaptın?
Büyük alır.
Gel şunun ölçeğini koyak da. Mehmet Aras aşağıya oğlum.
Oğlum elimi bir yere vurma.
Hadi her yer boya, hadi in oğlum.
Şimdi buna alıp su koyacağız değil mi gene?
He aynen su koyacağız gene. Hadi aşağı in.
Tiner mi su mu koyacağız?
Aşağıya. Hazal aşağıya. Koş. Su lan bu şey ya. Yağlı boya değil ki tiner boya.
Gel mi?
Bence çok koyma. Az daha koy. Tamam getir iyice karıştırak da. Kıvamına göre bakarız. Mehmet Aras.
Dur tahtayı alayım da geleyim. Onun tahtası aşağıda.
Bu hafta şey yapacağım arkadaşlar. Dünkü videoda da söyledik. Size dile getirmiştik zaten. Ardizon bakteri çıkmış zaten. Ardizonu çifte atacağım. Bir iki tane böyle çifte atacağım yani, o tarafa koyacağım. Hem çift olsunlar hem de şey olsun diye var ya. Önümüzü görelim diye. Bak İsmail Mülemansımız da gelmiş. Bak burada. Ah lan o kişi bir bu kişi bir vuracaktık. Kısmet olmadı. Dur oğlum dur. Mehmet Aras dur öyle yapma. Kişi biri kişi bire vuracaktık olmadı. Kısmette değilmiş, kayboldu, gönderdik kuşu. Yürü sen git aşağıda boya yap. Dişilerimiz maşallah zehir gibi. Getirdin mi? Başka mı ya?
Bu bir tane var. Boyayı bulamış.
İyice bir kıvamına bak da. 5 kilo astar aldık. 5 kilo da dış cephe boyası aldık arkadaşlar. Maksat şey, zaten tek duvar ya. Saclara zaten bunu vuramazdık. O yüzden 5'er kilo işimizi görüyor yani. Bence bu renk çok hoş duracak.
<clears throat> Vallahi bir boyamak lazım Mustafa, senin fikrin ama bakalım. İyice kıvama gelsin, karıştıralım.
Ortak ben şu saclara <laughs> kapılar.
Tamam da bu fıstık yeşili oldu ama.
He, fıstık yeşil oldu. Kaldır hele tahtayı boyacı gibi az daha var.
Boyacı gibi.
<laughs> Ortak bu boya biraz koyu mu oldu, yetmez mi? Bana yine geldi.
Yok yeter yeter. Tam geldi oğlum.
Bak.
Vallahi. Ya zaten iki tane büyük duvar var. Öbürleri küçük yani.
Herkes bu videoyu durdursun arkadaşlar. Bu şehir beni boğuyor şarkısı. <laughs> Ferdi Tayfur'un.
Tamam mı?
Lan bugün dilime nereden dolandı lan bu şarkı?
Bence yeter. He bu kedi yaptı ne yaptıysa.
<laughs> O kedi var ya. Güzel Güvercinler sayfamızda arkadaşlar. Şu Instagram'da biliyorsunuz Güzel Güvercinler hesabımız var. Orada bir tane kediye güzel müziği koymuşlar. Çok hoşuma gitti o da.
Ben başım boyamaya, sen bir bak kral.
He sen az bir şey vur. Kıvamına bakmadık lan Yunus.
En sona dur abi. Sen bu son önce bir toparlayayım.
Sen abi şıvır, maksat ben de videoyu tamamlayayım. Hı?
Sağa sola bir şey diyeyim.
Onu biraz sıyırman lazım orta. Yunus çubuksuz biraz rahatsız mı, bana mı öyle geliyor?
Biraz.
He?
Birazcık.
Var değil mi biraz?
Üşüdü üşüdü. Gel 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 gel.
Dişiler geliyor.
İlk kez böyle koyunlar ha.
Ha?
Normalde konmuyorlar yani ben aşağı inmeyene kadar.
Zehir gibi. Yo, bende hep konuyorlar lan. Ne sende de var ha boyacılık.
He. Bu nasıl lakap? Bak
Gene. Şimdi biz Yunus'la dostumuz nereden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yunus'tan ben terziyim. Aslen mesleğim terzi ama yıllardır makinenin başına bile oturmadık. <laughs> Yunus benim çırağım.
Evet. <laughs> Aha.
Overlock'ta pantolon dikerken, overlock çalışırken Yunus benim önüme bakıyordu. <laughs> Şeyleri düzel.
Dur şuradan başla.
Ne diyorduk lan onlara biz?
Bu sefer. Çırak işte. Şeye
Yok yok. O yaptığımız işe ne diyorduk biz?
okul pantolonları diker.
He, okul pantolon dikiyorduk da overlock'ta o yaptığımıza ne diyorduk biz?
He, üç iplikte şey kenarlarını diker.
He, 3 çiftlikte çalıştırdık. Buradan terzi olan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Aslen terziyiz yani. Bu videoyu bitirene kadar Yunus yapsın. Videodan sonra geri kalanı ben yapacağım. <laughs>
Arkadaşlar yalan atıyor. Her şeyi bana yaptırıyor burada.
Yo, hakkımı yeme.
<laughs>
Üstümdeki boya izlerini göstereyim mi?
Aha, daha benim elimde duruyor.
<laughs>
Ya Allah ya Bismillah.
Hadi ya Allah ya Ya Rabbi sen pişmanlık verme.
Şuradan başlayalım.
Oo süper kardeş süper. Bu dam var ya, bu boyayı gören diyecek Mustafa Güzel'in damı.
Aç şey kapıyı aç.
Açayım mı?
Aç aç. Kapıyı aç tamam yeterli.
Orta çok şey yapmayalımsa yetmeyebilir ha. Hafif bile koklat yeter.
Yukarıda şey çalmıyor. İstersen direkt şey yapak. Kısadan kesek. Tamam mı? Bir seferde yaparsak.
Yok la, güzel oldu la Yunus.
Çok güzel oldu ya.
Kapının rengini ne yaparız acaba ya?
Ya pembe yapacağım ben.
Beyaz mı yaparız? Valla pembe de olur ha.
<laughs> Vallahi pembe güzel olur. Vallahi diyorum.
Oğlum <laughs> yok bak. <laughs>
<laughs>
O renge bir alerjim var.
Yok ya.
Vallahi hiç sevmiyorum o rengi. Ama şey ya, bu renge oturur yani, anlatabildim mi?
Ben de sevmiyorum de yani. Bir tane abimiz vardı Çisor'ta, Ahmet Çelik diye. O damın etrafını pembe yapmıştı. Yarış kuşu almıştı. Kuşun hepsini katıyor.
Ne?
Hepsi pembe diye hepsi geri geri vuruyor kendisini.
Şaka yapayım. Orta biski biraz dikkat çekecek kuşu, Allah'tan kuş çok kanatlanmadan var ya.
Vallahi adam. He.
Bunu yapmamız iyi oldu aslında. Vallahi güzel oldu la Yunus.
Çok muazzam bir şey oldu. Boya işi de yapılır arkadaşlar bu arada.
Bak bu şekil oluyor ya. Bak şekil vur kendine. Gördün mü?
Ortak boyayı bitireceksin ha. Yeter mi bize boya?
He, yeter. Çok dibe inmeyeceğim. Onlara da küçük rulo şey var ya, fırça, küçük fırçamız.
Evet.
Onunla yapacağız. Şimdi boyacı arkadaşlarımız görür bunu. La bunlar nasıl boyacı böyle?
Yo. Yunus bu tarafa da vur.
Bence kapıyı biraz aç.
Yunus bu duvarı da yapar.
Aç kardeş.
He.
Daha gider yana. Beni çekmeyin değil mi?
Yok yok.
Gerçekten de çok muazzam bir şey oldu.
Vallahi yuvanın içinden böyle yapar. Ne yapar lan Yunus?
Renk çok güzel oldu da kuş da unutmaz yani bu arada bunu. Bu rengi.
He. Arkadaşlar yani astarı böyle vurdunuz, beyazınız böyle hafif, çok maliyetli bir şey değil. Şu şeyleri aldık, 5 ondan aldık. 5 ondan aldık, fırçayla beraber 1000 lira verdik. Yo yo, hem kuş için de farklı bir şey olmuş oldu yani.
Kuş ilgi çekiyor.
Oğlum gelen kuşu da tutamaz.
Hani tutarsın.
<laughs>
Hatta şey gezen de kuş gelir. Yavru kuş özellikle gelir. Renk ya hani. Cihan.
Dikkat çekiyor. Çocuklar rengi sever. <laughs> Oğlum Yunus. Ortak kuşu kaçırmıyor.
Karışmaz. Şu dabanları birazdan yapacağım.
Şimdi arkadaşlar bir kısmını gösterdik. Yunus bir beri gelsene kardeş. Şimdi bu renge bu kapılar hangi renk olmalı? Ya da şu duvara da boyayalım da Yunus.
Ama siyah hiç olmadı.
Olmadı değil mi?
Yok, siyah hiç olmadı. Gel inat etme pembeye boyun gidip şurayı.
Oğlum tam da şurayı ne yapacağız? Arkadaşlar Yunus pembe diyor.
Öyle.
Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bir ekleyin.
Şimdi arkadaşlar ne de akıllı bu pembeye bir an. Daha uçmuyor bunlar.
İçinde daha kuş.
Abi dişilerimiz çok güzel.
Yunus. Orayı hemen bitirek de şu duvarı boyasaydı.
Şu
Ha bu boya boya orayı. Anca o araya girmeyen aralar da var ya, şey yaparız. Sıçratma lan, boya yetmeyecek ha. 1 milyar dedik, bize 2 milyara çıkmasın bu.
Mecbur pilotuyla gidecek.
<laughs>
Yok.
Ya tam bir sene sürdü. Geçen paylaşımın bildirimi bana geldi. Tam geçen yıl başladığımız tarih var ya arkadaşlar.
Aynı tarihe geldik değil mi şu an?
Şu an aynı tarihi geçiyoruz. 10 gündür böyle geçiyoruz yani o tarihi. Ama son rötuşumuz boyalar zaten. Onun dışında bir şey kalmadı yani. Bundan sonraki eklediklerimiz hep zevk dışı <laughs> oluyor. Heh, abi şöyle. Şimdi şöyle damımıza baktığımızda arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu kapılar hangi renk olmalı? Yorumlara yazın. Ona göre sizin yorumlarınıza göre bu kapıları ortaya çıkartalım.
Kuşlar da belli eder ha burada.
Abi çok güzel oldu ya.
Renk güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Çok muazzam bir şey olacak. Sen dur, nefes alayım şimdi. <laughs>
Harbi mi? O kadar heyecanlandın mı lan?
Ha vallahi. Sen oturup beklerdim, kurumasını boyardım, sana sürpriz yapardım.
Vay.
Vallahi.
Rengi, valla rengi gördüm var ya, dedim iyi ki bu renk lan.
Güzel oldu ya.
Yo güzel oldu. Bu kapılar şu an hangi renk? Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle dile getireyim arkadaşlar. Şu mesela bak şu sac var ya. Bak şu büyük kalın olan yeri bir renk yapacağız. Orayı büyük ihtimalle beyaz yapacağız. Arayı seçeceğimiz renk olacak. Şu an bu damı beyaz ile bir renk arası yapacağız. Gene bu yeşil yapacağız. Ama kapıyı ne yapacağız? Ben onu çözemedim lan.
Vallahi bir onu da arkadaşlar belirlesinler.
Şu aradaki koyu yeşil yapsak sırıtır. Yeşil yapsak düz duvar olur zaten. Değil mi?
Dur onu birazdan halledelim.
Dediğin gibi pembe bana da yattı vallahi şu an.
Vallahi pembe güzel olur.
Bu renge pembe bence iyi gider.
Yani işin şakasına yok.
Şu şey gibi var ya.
Çok muazzam bir şey durur yani.
Açık rengi var ya. Açık böyle lila gibi olur. Anladın mı? Lila rengi nasıl olur sizce? Bence iyi olur.
Acayip.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ben de videoyu kapatıp yardım edelim. Bir sonraki videoda detaylı görürsünüz sizler de. Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda zaten büyük ihtimalle boyayarız. Boya yapacağız yani.
Ya yapabiliriz.
Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.